Sekonder Kimya kanalından hepinize merhabalar gençler. Oktet yayınlarından güzel bir T Y T sorusuyla karşınızdayım. Yukarıda görseli verilen laboratuvar malzemesi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Laboratuvar malzememin adı ayırma hunisi. Ayırma hunisi heterojen olan sıvı artı sıvı karışımlarını ayırmada kullanılacak. Ayırma hunisi olarak adlandırılır. Doğrudur. Sıvı sıvı homojen karışımları ayırt etmek için kullanılamaz. Homojen karışımlarda damıtma yöntemini kullanacağım. Burası heterojen karışımlar için geçerli. İçerisine konulan sıvılardan yoğunluğu büyük olan, burası yoğunluğu büyük olan olacak. Şurası yoğunluğu küçük olan olacak. Musluğu açtığımda yoğunluğu büyük olan aşağıdaki kapta toplanacak. Oysa ifade demiş ki yoğunluğu küçük olan ilk önce karışımdan ayrılır. Hayır, yoğunluğu büyük olan ayrılır. Cevabımız yalnız bir A seçeneği.